Game Gold TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Timuçin. İşte merhaba. Video atmıyordum. Şey işte bir şeyler. Ya bu değil. Bak bu değil. Budur. Nasıl ya? Yani Türkçe hocası görecek ve yani beni dövecek. Nokta konacak. Vedat değildir. Ya. Ya içim rağmen. İstanbul dünyanın en güzel şehirlerinden birisidir. Mesela dünya kelimesinin kullanımı nasıl olmalıdır? Dünya. Ya yalan ya. Vallahi yalan ya. Yok abi, bir yanlışlıkla hangisi yanlış söyleyip bağlaç olarak. Ya yürü git, yok öyle bir şey. Mekte yok süt devamında da ayrı yazıyorsun. Ya yok öyle bir şey ya. Geçelim biz oraya. Melemen. Melemenin yanlış. Yanlışın yanlış. İllüzyon. İllüzyon. O yanlış. Gardırop. Ya ben ne bileyim, 4 olsun. Salladım. Atatürkçülüğün kelimesini nerede kesmişler? O şıkkı okumamıştım. Batı. Oho, doğru bildim. Nasıl şey var? Nasıl cümle anlamı? Ya bırak böyle test olmaz. Ben şimdi durdurayım, yapabildiğim bir teste geçeyim ya. Herkese merhaba arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kolay bir soruna başlayalım. De League of Legends oldu ilk. Saçma sapan bir oyun. Armor'da. Allah rızkını versin. <laughs> ASL. Adım söyle. NASA. Ya eben eben. Ben okumaya üşeniyorum. PDF. Portable Document Format. Evet. Bir soruda her Türk gencinin elbette gireceği bir sınava ALES'in açılımı nedir? <laughs> Güzelmiş.
Ya yok öyle bir şey. Oğlum ben nereden bileyim. World Web bir şeydi. <laughs> Ya şimdi ben bunu bilemezdim. Ya neydi? Bismillahirrahmanirrahim. Evet. İlk defa bu konuda yanıldım. Ya aha aha aha. Neyse devam edelim. Posta, terlik, oh. Posta, telefon, telgraf. <laughs> Yalan. Vallahi yalan. Sizce yok. Ne bileyim ama. Oo, yok öyle bir şey. Sonra çok zor. Akademik roman. PhD. Bu. Son sonra bonus arkamız aspa. Aa, aspa var ya, ben onu bilmiyorum. Allah sağlık. Para. Aha, amin. Hayvan. Evet. Bize ne çıktı şimdi? Ha, bizi ya şimdi bizim o ne? Ha, hiç uğraşamam. Hiç. Ha. Ben yetişkin değilim. Ya ben ne bileyim ya. Venüs olsun. Oha, biliyorum ben. Bilirim oğlum ben, benim fenim. Çok iyi. Roman rakamı. O X10 demek L70 olsun. Bilmem ne 6. 76 bilirim. Nasıl lan, sahibi salladım ha. En küçük asal sayı. 3. Yo, 2. Ya e, tam benlik bir soru ama 3 olsun. Yani yapamam. Bir tane sana yarım litre. Şimdi bir tanesi 19 olduğuna göre 38. Evet. Kaç adet kemik vardır? 206. Saydım. Harbi saydım. Bir buramda falan filan. Simgesi AG olan element, yani ben ne bileyim ama biz de o kadar gelmedik ki. Telefonu Graham Bell de bakacağım. Merak ettim yani. Baktık bile. Al ben her şey. Bence İngiltere ya. Element ya da doğmuş. Güneşe en yakın gezegen hangisidir? Dünya. Merkür. İsveç'in başkenti şey Helsin Eh. Omurgasız hayvanlar grubu. Balıklar omurgasız değil bir öldüm. Var balıklar. Tam bana göre bir soru ya. Yani şimdi. Arkadaşlar sakin. Rezil olduk. Ya ama ya 1923 diye hatırlıyorum ya. Bir de milliyetçi olacağız ha. Allah beyler, kusura bakmayın, bu konu harbiden kötü oldu ya. Sağlık olsun, ne diyelim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Buradan sonrasını bilsem bile yani kötü oldu. Neyse, devam edelim. Ne oldu şimdi? Cevap öyle. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.